Hanımlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kadife çocuk babeti yapacağız. Ev babeti kızlarımız için. Ee, kadife ipten keçe taban üzerine yaptım arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi söyleyeyim. Bir çift keçe taban. Benim tabanlarım yirmi beş yirmi altı numara. Ee, sizin de artık kaç numara giyiyorsa çocuğunuz. Bir tane kadife ip aldım. Ee, öyle sanıyorum ki bir çifte bir tane ip yetecek. İpim Nako Panda. Kadife iplerin farklı markaları oluyor arkadaşlar. Bunların da kalınlıkları değişebiliyor. Ben şimdi bu ipe göre söylüyorum. sıfır veya bir numara tığla da örgünüzü yapabilirsiniz, babetinizi. Üzeri için şöyle bir süsleme yaptım. Bakın. Şöyle cırt cırtla yapıştırdım bunu. Kızlar seviyor böyle mikili, pembeli şeyleri. Dilerseniz böyle bir süs, dilerseniz şöyle tüylü farklı bir süs veya örgü, bir fiyonk, çiçek bir şey kullanabilirsiniz. Diyelim ve başlayalım. Şöyle bu kenarda dursun. Hemen ipimizi alıyoruz. Tığımızı alıyoruz. Önce keçe tabanımızı tığlayacağız. Hemen üzerine örmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar taban tığlaması yaparken ipinizin kalınlığına göre bir iki değişiklik yapabilirsiniz hani bu tığlamalarda, ama ben kendi tabanıma göre söyleyeyim. Şu şekilde tabanımızın yere bak, basacak olan kısmı bize doğru bakacak şekilde tutuyorum tabanımı. Şuradan arka kısmından arkadaşlar topu, topuğa gelecek olan kısmından tepedeki yuvayı bir sarıyor, sayıyorum. Yanındaki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şu ta-, tabana gelen on bir tane yuvayı ikişer tane dolacağım. Şimdi şu hemen bakın şu tepedekini birinci sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane atlıyorum. Altıncıdan şöyle tığımı takıyorum. Hemen ipimizi alalım. Arkadan tuttum. Ön tarafa çıkaracağım şimdi bunu. Şöyle bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine de bir tane, birer tane dolarak devam ediyorum. Sizin tabanınız farklı firmaya ait olabilir. Farklı e, sayıda olabilir bu yuvaları. Biraz daha ilerleyelim. Ben şimdi size söyleyeceğim. Çünkü birkaç kere deneyerek yaptım arkadaşlar. Bu şekilde en güzeli oldu. Birer birer devam ediyorum.
Şimdi burun kısmında da arkadaşlar şu tepedeki yuvayı birinci sayıyorum. Onun bu tarafından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kalıncaya kadar birer birer dolmaya devam ettim. Tepedekinin bu sol tarafında da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani tepedeki e, ön kısımdaki on beş tane yuvaya ikişer tane dolacağım. Şimdi bakın burada şunu söyleyeyim. Tabanınız büyük olabilir, biraz daha küçük olabilir. İpiniz ince veya kalın olabilir. Ee, bunu mesela on, on beş dedik ya, bir buradan bir buradan artırarak on yedi yapabilirsiniz veya ipiniz daha kalındır. Bir tane daha tekli dolup sonrasında ikili dolmaya başlayabilirsiniz. Ee, bu şekilde de ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi ikişer ikişer dolarak devam ediyorum. Her yuvaya iki. Birinci tamam. İkinci yuvaya iki tane. Yanına üç. Yanına dört. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Buraya kadar iki iki dolup geleceğim. on beş tane yuvamı ikişer tane doldum. Sonrasında yine bir, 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 bir dolmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tepede şuradan itibaren sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuraya kadar buradan işaretlemiştik ya, tam tabandaki baştaki yuvanın beş bu tarafında, beş bu tarafında ikişer tane dolacağız. Bunları şimdi birer tane doldurup geliyorum. Her yuvaya bir arkadaşlar. Evet bakın beş tane kaldı tepedeki yuvamıza. Yine iki iki dolmaya devam ediyorum.
Sonuna kadar arkadaşlar iki iki dolup buraya kadar gelelim. Evet, son yuvama da iki tane dolduktan sonra hemen karşı taraftan şöyle kaydırmamı yaparak birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Başına ipi doladım. İlk sık iğnemin hemen ilk yuvanın içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başına ipi doladım. Yanındaki yere bir tane ikili trabzan, yanına bir tane daha, hiç atlamadan her sık iğnenin içine bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Başladığımız yere kadar bu şekilde trabzanlarımızı yapıp gelelim. Evet, başladığım yere kadar ikili trabzanımı yaptım, geldim. Şimdi hemen ilk trabzanımı şöyle başından kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar lastik yapacağız. Tığ işi lastik. Başına ipi doladım. İlk şu trabzanımın altından arasından aldım. Biraz tutması burada zor oluyor. Evet. İpimi aldım, çıkardım. İkili trabzan, ikisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar başına doladım. Yanındaki trabzanın şöyle arkasından giriyorum. Tığımı aradan böyle beline dolayarak şöyle arasından arkadan ipi aldım, çıkardım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Doladım başına, sıradaki trabzanın altından aradan ikili trabzanımı yaptım. Başına ip aldım. Sıradaki trabzanın arkasından böyle bir önden bir arkadan örmeye devam ediyoruz. Bir önden Doladım bir arkadan. Başladığımız yere kadar bu şekilde trabzanlarımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, başladığım yere kadar geldim. Yine karşı taraftan kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Bakın. Böylece ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi bakın şöyle çizgi çizgi belli oldu. Düzler ve tersler. Bir sıra daha aynı şekilde örmeye devam ediyorum. İki tane zincir çektim. Hemen başına doladım. Düz ilmeğimi şöyle bakın alttan tığı şöyle geçiriyorum. Ön tarafından çıkarıyorum. İpi aldım. İkisini beraber, ikisini beraber çektim. Tekrar ipi aldım. Bu sefer aradaki ters olan ilmekten arkadan, düzü düzden, tersi tersten trabzanla örmeye devam ediyorum. Açık renk seçtim. İnşallah kamerada gözüküyordur. Çünkü koyu renkte sıkıntı yaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bu kadife iplerde ben bir baktım. yetmiş beş metre olan var, doksan metre olan var, yüz metre olan var. Ee, her firma farklı şekilde üretiyor galiba. Ee, neredeydi bunun kağıdı? Benim aldığım ip yüz yirmi metre arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. yüz yirmi metre kalın bir ip olduğu için e, çabuk bitiyor ördükçe. E, alırken ona da dikkat edin lütfen. Şimdi bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar ve son trabzanımı yaptıktan sonra karşıdan hemen kaydırmamı yaparak birleştirdim. Evet bakın. Şu şekilde aldı babetimiz. Dördüncü sırada arkadaşlar hemen şu burun eksiltmesine başlayacağım. Ee, sizler eğer büyük numara için yapacaksanız yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, hani çocuğunuzun ayağına göre veya ipiniz kalınsa bir sıra daha örebilirsiniz. Şöyle bakın, iki, iki buçuk parmak kadar oldu burası. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Dediğim gibi baktınız ki ipiniz ince, eliniz sıkı. Zaten çok fazla bol örmenizi önermiyorum. Hani biraz daha derli toplu dursun diye bir sıra daha yapabilirsiniz. Ben şimdi küçük olduğu için dördüncü sırada burun eksiltmesine başlıyorum. Şimdi ipim burada dursun. Şöyle bakın arkadaşlar, şu babetimin ön kısmı. Şu bizim tepedeki battığımız yuvamız var ya. Şu birinci. Bunun yanından sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı olan şu düz olan Dolgumuza hemen bir işaretleyicimi takıyorum. Yerini belirleyelim altıncıyı. Bu böyle burada kalsın. Çevirdim altını. Şu bizim tepedeki sayıyorum. Şimdi sola doğru bir, iki, üç, dört, beş, altıncının üstündeki düz olan trabzanıma işaretleyicimi taktım. Her iki taraftan da karşılıklı olarak işaretledim. Şimdi buradan devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar ip dayanıklı bir ip. Öyle çekince pat diye kopmuyor. Ee, soğuk programda makinede rahatlıkla yıkanabilir. İki tane zincirimi çekiyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra aynı şekilde ilk trabzandan, ilk e, trabzanım zaten düz olan denk geliyor. Hemen yine trabzanımı yap yapıyorum. Bir saniye. Yanındakini ters. Şu işaretleyeceğime kadar aynı şekilde devam ediyorum. Bir alttan bir üstten trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. İşaretleyicime kadar geldim. Şu işaretlediğim düz olan trabzanım aradakini yine arkadan aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Mavi işaretleyicimi taktım, yani tepeden bu tarafa altıncı olan trabzanı düz olarak alıyorum. Yine bir ikili trabzan yaptım. Başına doluyorum. Aradakini atlıyorum. Yanındakine trabzanımı yaptım. Başına doluyorum. Aradakini atlıyorum. Düz olanı. Yani burada sadece düz olan trabzanlarımızı yapıyoruz. Arada, aradakileri atlıyoruz. Diğer işaretleyicimin olduğu yere kadar bu şekilde devam ediyorum.
Bakın böyle zaten burun kıvrılmaya başladı içe doğru. Evet, düz düz alarak yeşil olan işaretleyicimle işaretlediğim trabzanımı da düz olarak alıyorum. Ön taraf bitti bakın şimdi. Ön tarafı topladık biraz. Şöyle anlaşılıyor. Devam ediyorum. Bundan sonrasında başladığım yere kadar aradakileri de tersleri de alacağım, düzleri de. Artık eksiltme yapmıyoruz. Düz olarak devam ediyoruz. Aradan arkadan trabzanımı aldım. Önden bir arkadan bir önden başladığımız yere kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi yine aynı şekilde kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Şimdi şurada bunu, burada şunu söyleyeyim. Ee, sık iğnemi yapıp şurada yine eksiltmemi yapıp babetimi tamamlayacağım arkadaşlar. Eğer daha büyük yapıyorsanız yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz veya ipiniz ince ise e, siz bir sıra daha aynı şekilde böyle trabzanınızı yapabilirsiniz. Burada yine eksiltme yaparak, şimdi biz eksiltmemizi sık iğne de yapacağız. Siz aynı şeyi trabzanda da yapabilirsiniz. yirmi beş yirmi altı numara için, e, yirmi yedi numara için bu kadar derinlik yeterli arkadaşlar. Sık iğnemi yapmaya başlıyorum. Bakın şöyle hemen önündeki yuvadan bir sık iğne, yanından bir sık iğne. Çok bol değil bakın, e, hafif toparlayıcı olsun. Şu düz olan ilmeklerimiz var ya, onun bir sağından mesela, bir de diğerinin sağından şeklinde. Düz ilmeklerin arasında iki tane olacak şekilde bir bu başından bir bu başından sık iğnemi yapıyorum. Burada da sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bakın mavi olan ilmeğimin oraya geldim. Şuraya araya sık iğnemi yaptıktan sonra bu işaretleyicimi de çıkarayım artık.
Şimdi arkadaşlar şu az önce sadece düz olanları aldık ya, tığımda bir ilmeğim var. Şöyle bakın, birinciyi ve ikinciyi beraber alıyorum. İkisini beraber ip aldım. İkisini beraber bağladım. Sık iğneyle ikisini birden, sonraki iki ilmeği, düz olan iki ilmeği yine beraber alıyorum. Bağladım. Böyle ikişer ikişer topluyorum. Dediğim gibi eğer e, derinliği yetersiz diyorsanız büyüklüğüne göre, tabanınıza göre bir sırada bir önceki sıradaki gibi trabzan yapabilirsiniz. İkisini beraber, ikisini beraber şeklinde topluyorum. Evet bakın yeşil ilmeğimin işaretleyicimin olduğu yere kadar bu şekilde geldim. Sonrasında bunu da çıkaralım. Yine birer birer sık iğnemi yapmaya devam edeceğim. Düz olan ilmeğim bir solundan, bir saniye arkadaşlar, bir solundan bir sağından olacak şekilde sık iğnemi yapıp babetimi tamamlıyorum. Başladığımız yere kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, başladığım yere kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi keseceğim, içine çekeceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Son olaraksa şöyle cırt cırtımı da yapıştırayım. Süslemesi için arkadaşlar böyle bir şey şart değil. Böyle pembe veya dilediğiniz renkte kurdeleden fiyonk yapabilirsiniz. Örgü süslemeler yapabilirsiniz. Kurdele ipten de süsleme yapabilirsiniz fiyonk. Kalan ipimizi de size göstereyim. Bakın şu da kaldı. Bu, bu şekilde değil. Bunu ben böyle sardım. Ee, dediğim gibi yüz yirmi metreydi ipim. Bu demek oluyor ki otuz otuz bir numaraya kadar yapar bir ip. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.